Homojen küre K ile L yüzeyleri arasında şekildeki gibi dengededir. Alfa açısı artırılırsa K ve L yüzeylerinin tepki kuvvetleri NK ve NL nasıl değişir? Öncelikle küre üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Kürenin ağırlığını gösteriyorum. Bir de küre bu iki yüzey arasında sıkıştırılınca bakınız küre K yüzeyine bir de L yüzeyine kuvvetler uygulayacak. Etkiye karşı tepki olacağı için K yüzeyi de küreye bir etki uygulayacak. Bakın burada K'nin uyguladığı kuvveti buraya taşıdım. Dedik ki küre L'ye etki uygularsa L küresi de buna bir tepki uygulayacak. O zaman buradaki kuvveti de buraya taşıyorum. K yüzeyinin uyguladığı tepki kuvveti, bu da L yüzeyinin uyguladığı tepki kuvveti, bu da cismin ağırlığı. Şimdi değerli arkadaşlar, bu haliyle buradaki küremiz dengede. Dengede olan sistemlerde cisim üzerindeki kuvvetlerin toplamı sıfır olur. Yani K, L tepki kuvvetleri ile cismin ağırlığının toplamı sıfırdır. Bakın şurayı uzatıyorum. Yüzeylerin tepki kuvvetleri yüzeye diktir. Dolayısıyla buradaki açıyı taşıyorum. Şurası 90 alfa, şurası beta olsun. Bakın beta, şurası beta olur. 90 beta ve şurası alfa olur. Bu haliyle açıyı buraya taşıdım. Açıyı taşıdıktan sonra bunlardan bir kuvvet üçgeni oluşturalım. Bakın kuvvetlerin yön, doğrultu ve büyüklüklerini değiştirmeden yazıyorum. K'yı aldım. Onun ucuna G'yi ekliyorum ve onun ucuna da L'yi eklediğim zaman bu üç kuvvetin bileşkesinin sıfır olduğunu biliyorum. NK, G, bu da arkadaşlar NL olur. Buradaki alfa açısı G ağırlığı ile L yüzeyinin uyguladığı tepki kuvvetinin arasındaki açıdır. Dolayısıyla şurası alfadır arkadaşlar. NK ile G arasındaki açı da 90. Dolayısıyla buraya beta kalır. Şimdi bakın arkadaşlar, açının artacağı yani alfanın artma durumu için kuvvetlerin yeni durumları sorulmuş. Alfanın değişmesi G'yi etkilemiyor. Fakat buradaki açının arttığı söylenmiş. Şuradaki alfa açısının artmış hali şöyle olması gerekir. Dolayısıyla buradaki alfa açısı artarsa L'nin G ile daha büyük bir açı yapması demek. Şurası alfa üstü olsun. Bu durumda K'nin de arkadaşlar bakınız şöyle bir kuvvet uygulaması gerekiyor. Yani yeni durumda kuvvetlerin büyüklükleri şöyle olur. Bakın G aynen sabit kalmış. L'nin yeni durumda arttığını görüyoruz. Bu NL üstü. Şu yeni durumda da burası NK üstü olur. Dolayısıyla rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Hem NK hem de NL artmıştır deriz arkadaşlar.